Hani böyle baba koltukları var ya, ee, şey oluyor. Ne derler? Yok, S S almadım ya. Streamlabs'ı açtım. Kayıttayım ya. Kayıda başladım açıkçası onun şeyi. Streamlabs'ı açınca yönetici girişi gerekiyor ya. Bu yönetici girişinden kurtulamıyoruz galiba değil mi? Yönetici girişini deaktif etme gibi bir şey var mı evin, evde? Kendi bilgisayarında yönetici girişini. Bir ara vardı öyle bir şeyler hatırlıyorum ama. Selam YouTube'dakiler, merhaba bu arada. Tarih ne? Saat on otuz, on beş sıfır üç iki bin yirmi iki Salı. Discord'da yaklaşık kırk dakikadır falan Discord'dayız. Bol üç D falan oynadık demin. Şimdi de böyle sohbet ediyoruz. YouTube katıl e, üyelerinin hepsiyle e, bronz olsun, gümüş olsun, bakır olsun. Dur onda bir hemen bir entegrasyon yapayım şuradan ya. Sunucu ayarları, entegrasyon, yeni alanlar falan varsa onları bir şey ederim. Hemen Twitch'e ettim şu anda. Bir de hemen YouTube'a ediyorum. Tamam, YouTube'da ettim. Ünlü olduk. Aşkım Oğuz'a buradan selam. Bak Coşkun abim geldi. Lan videoya girdim. Eee. on beş Mart iki bin yirmi iki Hay YouTube. Demin koltuklardan falan bahsediyorduk da. Yavaşla klavyeyi kıracağım. Vergi ayağına e, inanın e, bilmem ne elliyorlar. Ya o değil de oğlum ne olacak böyle, her şeyin fiyatı aşırı oldu ya. Bu faturalar maturalar falan hiç beni bu kadar etkilememişti bu ay. Yani bu son üç ayda artık korkunç oldu ya. Korkunç oldu abi. Ben şey istiyorum bu arada, Amerikan e, şey demişken Psycho. Ba- bakarız ona. Şeyin filmi değil mi? Neydi o adamın adı? Laurence Fishburne diyorum. Neydi o Batman? Batman'in adı neydi? Ee, adı neydi başrolün adamın adı? Hep unutuyorum herifin adı. Christian Bale, aynen aynen. Cristiano Ronaldo'dan gelsin hep aklımıza. Senin ile dünkü e, köpek muhabbeti sondu bir daha. E, tamam tamam okey okey. Mustafa Usta abim birkaç gündür peşimden koşturuyor da dün de özele geldi. E, köpek möpek bilmem ne işte bak şey yapmış diyor. Vatandaşı ne düşünüyorsun falan, yetmez mi diyor, bir şeyler diyor. Ben de diyorum bırak peşimi diyorum artık. Niye geliyorsun peşimden, bırak. Ben yorumlarımı söylemek istemiyorum hiçbir yerde. Hiçbir, ben bu, bu konu kişisel bir şey. Oraya buraya düşmemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ha şöyle bir sistem olsaydı, e, bir şeyleri söylediğimiz zaman bir yerlere bir şey olmayacağımız durumda bir sistem olsaydı o zaman hayat çok daha güzel olurdu tabii. Ee, ama öyle bir sistemin içinde değiliz maalesef. O yüzden söylemiyoruz, içimize atıyoruz falan filan. Ee, bunu da çaktığınız zaman Mustafa Usta gibiler mesela çakarsanız eğer böyle bir şeyi pek böyle üstüme gelmeyin, banlarım ondan sonra. Bu nasıl Oğuz abi? Ne o? İkiye koltuk bakıyorum. Bakıyorum hemen. Abi bu koltuk için çok yorum var. Bu koltuk için hakikaten çok fazla var. Bak şikayet vara gir. Yaz. İkiye koltuk yaz. Şikayet vara gir. İkiye koltuk yaz. Dur şu an görüyorlar yayında. Ee, şeyde videoda yani yayın diyorum. Dur bir dakika engelle diyelim şunu. Ee, şu anda böyle görüntü. Dur size de atayım bir tane.
Böyle. Sonra şu anda şöylesiniz. Atıyorum. Sonra böylesiniz. Attım. Falan. Ee, şikayet vara gir. Yaz oraya. Şikayet var ikiye koltuk yaz. Ben yazayım hatta dur. Şikayet var IKEA koltuk. Hatta IKEA modeli neydi onun? Vime, Vime, Vimle mi? Vimle. Bu yeni galiba. Ben önceden bilmiyordum bunu. Dur bakayım. Vimle koltuk diyelim. IKEA koltuk. Vimle var mı burada? Vimle ya da. Ha bak çıktı bak. Vimle şikayetleri. Ah. Al buldum al bak alanlar. Bak ayıplı ürün koltuk. Al bak resimlerini atmışlar. Bak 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 neler var neler. Atıyorum linkine. Attım linkine. Bak fotoğrafını atmış insanlar. Alın bakın. Yayın aç. He, buradan da tabii yayın açabiliyorum değil mi? Açayım. Doğru bak size de yayın açabiliyorum aynı zamanda. Açtım şu an. Açtım yayını. Ee, ulan Bol üç D mi açık kalmış arkada? Ana Bol üç D açık kalmış lan. Kapyak lan. Şu an yayındayız değil mi? Tamam. Şimdi açıyorum Ikea'yı. Şu an görebiliyor musunuz Ikea'yı? Şey, sayfayı görebiliyor musunuz? Çift yayın yaptığım için. Hem YouTube'a şeye kayıt alıyorum. Bir cevap verin lan. Görüyor musunuz şu an lan? Cevap versenize. Beyaz beyaz sallıyorum siteyi yayında. Tamam okey. Ne diyor mesela burada? Bak Vimle koltuk ve kolçak kılıfı diyor. Bak böyle geliyor koltuk. Bak kolçak kılıfı ile ilgili sorun yaşamış bu mesela. Yani almadan önce mutlaka bakın. IKEA İzmir şubesinden aldığım yanlış ve eksik ürünlerden dolayı köşe koltuk takımı kullanamıyorum. İlgili bölüm elemanının hatası ve yanlış ürün vermesinden dolayı mağduriyet yaşıyorum. on gündür bilmem ne. Ürün değişim. Ikea'dan eksik ürün gönderimi mağduriyeti. Ikea'dan e, Vimle uzat, ne uzanma koltuğu aldım. Sırt kısmı eksik geldi ve müşteri hizmeti en az on beş kez aramamız ama. Vimle koltuk sorunu. Bak herkes yazıyor. Bunda ne var? Köşe takımı için muhatap yok. Bak muhatap yok. İnsanların çoğu muhatap bulamıyor. IKEA şimdi bana dava açmazsın herhalde yani bunu görüp. Bir zahmet açma yani. Zaten açarsan bir şey olmaz, ben kazanırım. Çünkü e, bu halka açık bir yerde bahsedilen şeyler. E, yani ben de bir müşteriniz olarak e, e, evimde de birçok şeyde IKEA olan bir müşteriniz olarak dolayısıyla herhangi bir mesuliyet kabul etmiyorum. Yani insanların şikayetleri burada. Fotoğraflı resimli atmışlar. E, takipçilerimi de bu konuda uyarıyorum. Böyle sorunlar yaşanabilir diye. Bak burada böyle yine bir şeyler var falan filan. Bak böyle koltukta. Buna ne olmuş? Bakalım hemen. İzmir IKEA kırık teslim edilen koltuğu yirmi gündür değiştirmedi. İşte böyle yani bir şey almadan önce mutlaka yazın abicim yani şeye şikayet var, o var, bu var bilmem ne. Kapatıyorum yayını bir dakika.
Tamam, burayı eş zamanlı gösteremem size. Başıma bir şey gelir. Size ben okumak zorundayım. Zaten YouTube'a video çekiyoruz burada. Ee, selam Oğuz abi, ben ee, yam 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 yami değil, günaydın. Vallahi kim yam yam kim yam yami kim değil kim bilmem ne artık anlamıyorum ben. Yam yami otuz bir abi. Deminki Emre otuz bir sen miydin yoksa? Eren otuz bir mi Emre mi biri vardı. Zaten bak burada da bir karışıklıklar olmuş falan, herhalde senden o. Abi ben iki bin T L'ye sandalye aldım. iki ayda kırıldı plastiği. Babam da aldı ya, gitti kaç lira vermiş? beş yüz liraya gitmiş şey almış. Plastik sandalye almış senin gibi. <laughs> beş yüz lira verilir mi la plastik sandalye? Maalesef öyle ama. Maalesef öyle. Çok pahalı oldu oğlum. İskemleler, sandalyeler, bilmem neler. Ee, ben şey istiyorum mesela. Bellona'nın şey koltuğu var. Televizyon koltuğu var. En ucuz fiyat performans ürünü Bellona'da. Hem yerli. Yerli değil mi Bellona? Bellona yerli mi lan? Yerli galiba. Ee, bizim şurada var hemen bir tane. Geçen sene baktım iki bin beş yüz lira mıydı neydi? Şimdi olmuş kaç para bilmiyorum. yedi bin lira mı sekiz bin lira mı ne olmuş? Vazgeçtim ya. Düğün sandalyesi al. Ee, değil mi? Hani vardı ya abi, düşüyordu doksan iki. Hani böyle fişenk patlatıyorlardı masada. Adam uçuyordu o sandalyeden. Ben burada yayın yaparken öyle uçayım arada. Kim yamyam kim yamyamı değil belli değil ya. Herkes birbirini yiyor. Sadece şikayet var sitesine bakarak her ürünün olumsuz yorumları okur bir kullanıcı e, zaten almaktan vazgeçer. E, tabii ki tabii ki. Tabii ki öyle ama şikayet varın özelliği şu. Şikayet var da diğer bütün sitelerde olmayan bir şey yapıp herkes mesela foto paylaşıyor. Adam oraya yazıyor, diyor ki bugün böyle diyor. Bakın diyor böyle diyor. Gösteriyor, fotoğrafını atıyor. Hani oradan bir, bir de ekstra bir e, bilgi sahibi oluyorsun. O yüzden iyi oluyor. Yani. Dünya tarafından sevilmeyen koltuk. Aynı ürün değil Oğuz abi. Yeni sanırım benim. Bilmiyorum vallahi yeni eski falan. Ee, ama e, her şeyin şikayeti var. E, site o zaten. Şikayeti olan oraya koşuyor. Ne yapacağım? Güzel bir e, aslında sistem. Şikayet varın ofisi falan nasıl acaba? Bakayım şikayet varın ofisi nasıl merak ettim şimdi. Dur bakacağım. Kim bıraktı lan? Neyi bıraktı lan? Şikayet var ofis diyeyim bakayım. Ofisi nerede? Nasıl bir şey? Görseller. Herhangi bir foto bulamıyorum. Ofis deyince oluyor, o oluyor tabii. O şikayet var sitesi, sitesi ofis. Bu da olmadı. Çalışanlar, çalışanlar falan diyeyim. Ha, bak ofis çalışanları yok. Bunlar mı? Bulamadım şu an burada. Boş ver. Şikayet var çok işe yarıyor. Ben genelde forum sitelerine bakıyorum. Evet, forum kültürünü ben bıraktım ya. Forum kültürünü bırakalı kaç sene oldu ya? on üç on dört yıl oldu forum.
En son fanboy chaos nokta com'u açmıştım. Kapattım onu da sonra askere gittiğim dönemde falan. Baktım kim bakacak ulan buraya dedim. Gittim uğraştım uğraştım altı ay. altı dilde site açtım. Dünyanın ilk forum sitesi falan diye böyle altı dilde. Fanboy Chaos, yani fanboyların kaosu, savaşı gibi. Bir bilgisayar ve konsolcuların kavgalarının olduğu, e, herkesin birbirine pataküte giriştiği e, bir <laughs> şey açmıştım. Forum sitesi açmıştım. Gelen geçen birbirini diye. Kaos ortamı falan olsun diye. Fanboyların, bebelerin kaosu. Yok, olmadı. Kimse girmedi mi siteye? Abi elli kişi falandık. T R Gamer, T R Gamer e, tayfası vardı. Merlin'in kazanı vardı falan. Forumlarda ben yazıyordum o dönemde. elli kişi falan geliyordu oradan. Ama sonra şey oldu. iki bin kaç yılı bu dediğim? iki bin altı falan. iki bin beş, iki bin altı mı? iki bin yedi de olabilir. Tam hatırlamıyorum. O civarda. Ben ne zaman konu açsam kimse yazmıyor, deliriyorum. Ne Dahan abi bakalım ha. Ne açtım bakayım dur. Yaz bakayım. Deli, hadi bakayım. Delirek bakayım. Sitenin fotoğrafı var. Yok be abicim, nereden çıkacak? Hatta dur bakayım Google'a yazayım yıllar sonra bakayım ne çıkacak. Fanboy Chaos. Fanboy Chaos diyorum. Uzman ve Fanboy Chaos açıldı. Bak video oyun endüstrisinde bize çağ atlatacak Türkiye'nin en bilmem ne. Lan deliriyorum. Bak burada var, dur. Bak bak atıyorum bak. Attım. Sitenin kuruluş amacı korsanı bitirmek. iki bin sekiz. Al bak iki bin sekiz al. Bak. A S P, P H P bilmem ne. Bak Oğuz Sasi bak. Oğuz Sezai bak. Ha bak ben. Ben yazmışım bak. Türkiye'nin en büyük kuruluşlarınca finansman anlamında desteklenen gizli bir internet kara delik projesinin ön ayağıdır. Ha siktir lan. <laughs> Sallayışa bak. <laughs> Taşak geçmişim orada da, anladınız mı? Görüyorsunuz mu? Dur resmini atam lan. Uzman web'te yazmışım bak. Bak bak. Ne yazmışlar altına? Site hakkında yorum yazmayacağım. Daha önce ard arda eklenen mesajlarda reklam yapmaya çalışılan bir site mesajları ekleyen üyeyi banlamıştım. Ee, beni aynı üyesini bilmiyorum ama tek bir reklam içerikli mesaj yazdığını görürsem yine tüm mesajları silmek zorunda kalacağım. Bu siteyi reklam panosu zannedenler oluyor falan. Altında ne yazmış? Ben yazmışım yine bak. Merhabalar, site sahibi benim. Şahsen kendisi adına özür dilerim. Kendisi dediği de yine benim. Ama ne kadar şizofreni ya. Ee, yaptığı her şey için özür dilerim. Bilmem neyin bilmem nesi. Nasıl piçmişim ya. Böyle bir piçlik o. Oğlum piç, piçin tekiymişim ya baksana. Banner'ı al sitene koy diye vermiştim sadece. Ve yapanın ben olduğunu sanarsın, sanarsınız diye bir şey diyemedi. Bu arada sitemize chat sadece F C A özel imzalar, yepyeni kategori alt başlıkları bölümümüze haftaya görüntülü iletişim özelliği eklen. Siktir lan, ne görüntülü iletişim özelliği.
Görüntülü iletişim eklenecekmiş. Video oyunlarına gerçekten ilgi duyan, sadece oyun oynayıp köşeye atarak evet sıradaki demeyenlerin platformu F C yenilendi. F C güncellendi. Ana sayfa konuları eklendi. Ne salakmışım ya. Ne mallıklarla uğraşmışım ya. Ondan sonra iki bin dokuzda askerlik zamanı geldi. Az siktir lan bununla mı uğraşacağım dedim. <laughs> Siteyi kapattım, sildim falan, dosyaları böyle bok ettim. Bilmiyorum bir de F T P nasıl kullanılır falan. Buna lan dedim, F T P dedim, delete dedim, kontrol A dedim. E, dosyalar meğerse silinmiyormuş, hala server şirketinde duruyormuş, ben ne bileyim lan. Sonra beni aradılar yıllar sonra. Sizin dediler sitenizin dosyaları burada dedi. Aa dedim, öyle mi dedim, ben sildiydim onları. Falan böyle bir mallıklar neler yaşamışım yani, aptal şeyler yaşamışım. Ondan sonra oyunları seviyoruz'u kurdum işte. Baktım olmadı siteyle. Askerden geldim, başlarım lan böyle işe dedim. Ya işte bak bunları yaşadık yani. Neler neler. Kaç yıl geçmiş? on iki, on üç, on dört yıl geçmiş. on beş yıl geçmiş işte. Abi benim en merak ettiğim şey oyunları seviyoruz sitesinde üçe ayrılmış web site tasarımını sen mi yaptın yoksa işbirliği? Yo, onu da Thunderbird'den çaldım. Mozilla Thunderbird, Thunderbird. Thunderbird'ün tipine baktım. Bu ne lan dedim. Thunderbird'de dedim. Allah Allah dedim. Bu ne kadar güzel bir format. Şey gibi, ekşi sözlük gibi. Yani Thunderbird'de ee, şey vardı. Adını söyle. Üçlü, üçlü sistem vardı. Bak atıyorum bak. Bak atıyorum. Al bak. Al bak. Bak bu Thunderbird. Ondan sonracığıma. Al bak, bu da oyunları seviyoruz'un sitesi. Al bak. Thunderbird'den çaktım. Al bak. Üçlü. Ee, ama ona bakarsan ekşi sözlük de aynı oğlum. Ekşi sözlüğe giriyorsun. Ekşi sözlük farklı mı sanki? O da üçlü. Yani aslında en süper format bu yani. Üçlü format yani. Yani hani ama şey çalışmadı yani. Siteyi yapanlar gittiler. Amerika'ya gittiler. Ben yani Toyota ile Coca-Cola'ya e, site yapan şirketle çalıştım abi. Daha ne yapayım ben ya? Ne yapayım abi? Daha ne yapayım abi? Ne yapabilirim yani? Ben elimden gelen her şeyi yaptım abi. Olmadı. Olmadı yani. Neden ben girdim bu işlere? Çünkü baktım e, Facebook bize bu ortamı tanımıyordu, sağlamıyordu. Şimdi şeytan diyor gir anasını satayım Facebook'a Oğuz Sasi grubu aç. Ya da git oyunları seviyoruz aç, bilmem neyi seviyoruz aç falan filan. Son birkaç gündür düşünüyorum. Aç abi aç. Ya şu an açamam. on saniye oldu söyleyeli, hemen şu an açtılar Oğuz Sasi diye. Hiç gereği kalmadı. Ee, reklam e, aldın mı hiç abi siteye? Aldığım resimde reklamlar var işte bak. Sağ tarafta bak reklamlar e, var. Ha, reklam alanı hiç yokmuş, pardon almamışım. Aldım aldım bir tane almıştım. Aylık yüz liraydı. Ee, yarım saat konuşmuştuk. Toplantı yapmıştık. yüz T L'ye anlaşmıştık. <laughs> <laughs> Ne mallıklarla, böyle bir mallık olabilir mi? Neler yaşamışım, ne mallıklar. Bir de onun için fatura kesmiştim. yüz liraya artı K D V dememişim. Bilmiyorum o dönemde, ne bileyim lan. Meğerse artı K D V demen lazımmış falan. Yani yüzde on sekiz, yani işte yüz liraysa yüz on sekiz lira demen lazımmış falan. beş liraya ömür boyu V I P falan veriyorduk. Tam bir mallıklar şeyiydi ya. Hepsini sizi düşündüğüm için. Aa, siktir et, boş ver, olmadı. Abi mikrofonu ağzına sok. Tamam hadi şeyi kapatıyorum yayını. Bay bay YouTube'dakiler, görüşürüz. Discord muhabbet bitti, bay. Biz Discord'da devam.